Bugün sizlere pirinç pilavının tarifini vermek istiyorum. Eğer pilavınız tutmuyorsa, tane tane olmuyorsa mutlaka bu videoyu izleyin ve tarifimi deneyin derim. Pilavımız için gereken malzemeler pirinç, su, arpa veya tel şehriye, tuz, tereyağı ve yağ. Ocağı en yüksek ayara getirin, yağı ve şehriyeyi bir tavaya koyun ve kavurmaya başlayın. Bu arada bu pilav tarifinde basmati pirinci de kullanabilirsiniz. Sonra tereyağını ekleyin ve şehriyeyi hafif kahverengi olana kadar devam kavurun. Tereyağı pilav pişirirken çok önemlidir çünkü pirince özel tat ve parlaklık verir. Bu sırada pirinç pilavını suyla güzelce durulayın ve süzün. Ardından pirinci tavaya ekleyin ve birkaç dakika, en az üç dakika boyunca güzelce kavurun. Bu da çok önemli bir detaydır. Pilavınızın tane tane olmasını istiyorsanız mutlaka pirincinizi suyla güzelce durulayın ve sonra şehriye, tereyağı ve yağ ile güzelce kavurun. Güzelce kavurduktan sonra suyunuzu ekleyin. Ben bu arada soğuk su katıyorum. Yani ne sıcak ne kaynar su kullanıyorum. Gerçekten soğuk su kullanıyorum. Sonra tuzunuzu da ekleyin ve güzelce kaynamasını sağlayın. Kaynamaya başladığı an ocağınızı orta seviyeye getirin. Bende toplam dokuz seviye var ve altıncı seviyeye getiriyorum ocağı. Sonra kapağını kapatın ve yaklaşık on beş ve yirmi dakika arası pişirin. Bu süre zarfında su tamamen çekilmesi gerekiyor. Eğer on beş dakika sonra hala biraz su varsa mutlaka birkaç dakika daha pişirin. Sonra ocağı kapatın ve tavayı ocaktan alın ve pilavı yaklaşık on dakika dinlendirin. Tava ile kapağın arasına mutfak kağıdı koyarsanız nemini alır ve bu adım pilavın daha sonra tane tane olması için önemlidir. Sonra pilavı servis edebilirsiniz. Tarifin tam ölçüsünü bu videonun altında bulabilirsiniz her zamanki gibi. Umarım bu video ve tarifi beğenmişsinizdir ve bir dahaki tarifte görüşmek üzere.